Merhaba arkadaşlar, ben Kevser Karataş. Bugün size mıknatıs olma mantığını, yani mıknatıs olma yasasıyla ilgili birkaç bir şey anlatacağım. Her insan kendi hayatında yaşadığı şeyin mıknatısıdır. Bugün ne yaşıyorsak biz bunun mıknatısıyız. Fakat bunun böyle ironik bir tarafı vardır. Hani deriz ya, deli deli dakikada hacı hacıyı Mekke'de bulur diye. İşte biz hayatımızda kendimizle ilgili bunca şey yaşıyorsak acaba ne tarz kelimeler kuruyoruz? Mesela benim işlerim hep zor gider. Aman her şeyi iki çift dikişte yaparım. Şöyle zordur. Ben zaten hani nerede deli beni bulur. Manyak mıknatısıyım gibi cümleleri vardır insanların ve garip olaylar hep başlarına gelir. Şimdi biz kendimiz için bu cümlelerimizi bulalım. Mesela ben kendim için söylüyorum. Deli deli dakikada hacı hacı Mekke'de bulur. Anında bulurum ben kendim gibi birisini. Sizinkiler ne? Önce bunları buluyorsunuz ve bunları olumlularıyla çeviriyorsunuz. Örneğin hayatınızda her şeyin zor olduğuna ve her şeyin çok büyük çaba göstererek olduğuna inanıyorsanız, benim hayatımda her şey su gibi akar gider, kendi kendine oluverir, ben hiçbir şeyle uğraşmam gibi bir inançla bunun yerini değiştiriyorsunuz. Başlarda bunları kendimize söylerken yalan gibi gelir. Yani söylediğimizde kendimiz bile inanmayız. Fakat bir şeyi 40 kere söylersen mutlaka olur. Söyleye söyleye, söyleye söyleye bilinçaltımız buna inanacak ve hayatımız çok daha kolaylaşacaktır. Unutmayın ki bilinçaltı tekrarla öğrenir. Ne kadar çok tekrar edersek o kadar kolayca hayatımızı değiştiririz.